Herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Ülpetay Niyetbay. İkinci dersimize hoş geldiniz. Bugün biz sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorulara bakarak daha önce öğrendiğimiz yöntemlere göre birlikte soru çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle İngilizce soru çözme yöntemlerini bir daha gözden geçirelim. Birinci yöntem, soruyu dikkatli okuyun ve anlamaya çalışın. İkinci yöntem, şıkları okuyun ve anahtar kelimelere göre cevabı bulmaya çalışın. Üçüncü, şıkları okurken cümlelerin üçü olumlu, biri olumsuz ise doğru cevap olumsuz olacak ve tam tersi. Dördüncüsü ise resimlerde verilen ipuçlara dikkat edin. Genelde bu sınavı başarılı geçebilmek için stres yapmamalısınız. Sakin olun, özgüveniniz olsun ve doğru cevap verebilmek için soruları çok dikkatli okuyun. Şimdi sizinle örnek sorulara bakalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzda resimdeki başlıkta Happy Friendship Day diyor. Arkadaşlık yani mutlu, mutlu arkadaşlık günü, e, arkadaşlık günü kutlu olsun diyor. Bu bize bir ipuç olabilir. Şimdi soruyu okuyalım. Answer questions one, two according to the invitation card below. Invitation card, davetiye kartı, according to göre, below aşağıda, answer questions sorulara cevap verin demektir. Yani aşağıdaki davetiye kartına göre birinci, ikinci e, sorulara cevaplayın diyor. Bu davetiye kartı ile ilgili iki soru olacakmış arkadaşlar. Biz sizinle birinci soruya bakalım. Cümleyi okuyalım. Classmates come together on July thirtieth because. E, classmates sınıf arkadaşlar demektir. Come together bir araya gelmek. On July thirtieth, otuz Temmuz'da, because çünkü. Yani sınıf arkadaşlar otuz Temmuz'da bir araya, bir araya geliyorlar. Şıkları okuyalım ve anahtar kelimeyi bulmaya çalışalım. A şıkkı. Some of them like activities. B. They like playing games together. C. Their teachers want to organize a party. D. There is an organization on Friendship Day. Arkadaşlar bakın, burada Friendship Day kelimesi verilmiş. Bu, bu bize anahtar kelime olabilir. Şimdi bu kelimeyi metinden bulmaya çalışalım. Friendship Day kelimesini ikinci cümleden görüyoruz. Cümlede ise we are organizing a meeting for Friendship Day diyor. Arkadaşlık gününe bir toplantı düzenliyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Arkadaşlık gününe bir organizasyon vardır. Yani there is an organization on Friendship Day diyor. Demek doğru cevap D şıkkı olacak. Zaman kaybetmemek için doğru cevap bulduktan sonra diğerlerini okumanıza gerek yoktur arkadaşlar.
Şimdi ikinci soruya bakalım. Aslında resimlerdeki ipuçlara dikkat ederseniz doğru cevabı kolayca bulabilirsiniz. Bakalım metni okumadan doğru cevabı bulabilecek miyiz? Burada size iki tane resim verilmiş. Bu resim size korkutmasın. Aslında çok kolay. Birinci resimde English Teenagers diyor. İngiliz gençleri ile ilgili bilgisayar ve spor çeşitleri verilmiş. İkinci resimde Korean Teenagers, Kore gençleri ile ilgili sanat ve kitaplar verilmiş. Soruyu okuyalım. Which sentence can be correct according to the research results? Research results, araştırma sonuçları demek. Sentence, cümle. Correct, doğru. Araştırma sonuçlarına göre hangi cümle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi şıkları okuyalım. Korean teens are more interested in sports than English teens are. Buradaki kelime more, daha çok demek, than ise göre demektir arkadaşlar. Ee, Kore gençleri İngiliz gençlerine göre sporla daha çok ilgileniyorlar diyor. Resme bakıyoruz. Kore, Kore gençleri ile ilgili resimde spor çeşitlerinin resmi yok demek. E şıkkı olmaz arkadaşlar. B şıkkına bakıyoruz. Korean teens spend less time studying than English teens. Less demek arkadaşlar daha az demektir. Than göre. Bu kelimeleri ezberleyin, size yardımcı olur. Kore gençleri İngiliz gençlerine göre daha az da ders çalışıyorlar diyor. Resimde öyle bir şey denmiyor. Demek B şıkkı da yanlış arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakıyoruz. English teens favorite activity is going online. Yani e, online, internetle ilgili bir şey var mı? Evet var. İngilizler e, daha çok internet e, kullanmayı seviyorlar diyor. Evet. Doğru cevabımız budur arkadaşlar. Emin olmak için D'yi de okuyabilirsiniz. English teens prefer artistic activities. İngiliz gençleri sanatsal aktiviteleri tercih ederler. Öyle bir şey resimde yok. Doğru cevap C olacak. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuz üçüncü üniteye göre yapılmıştır. Şimdi answer questions two, three according to the recipe below. Tar- yemek tarifine göre e, cevap soruları, ikinci, üçüncü soruları cevaplayın diyor. You will have a more delicious cake if you. Delicious, lezzetli demektir. Cake, pasta. Sizin pastanız daha lezzetli olacak eğer siz. Bu soru değil aslında, bir tavsiyedir. Onun için bu sefer şıkları okumadan cevabı metne göre bulmaya deneyeceğiz. Metnin birinci kısmında fark ettiğiniz gibi pasta yapımının tarifi verilmiş. Ve en sonunda enjoy it, afiyet olsun ifadesinden sonra bir cümle yazılmış. P S diye başlar. P S arkadaşlar not demektir.
Yani e, notu okuyalım. Use eggs in room temperature for better taste. Daha iyi tat alabilmek için e, yumurtaları oda sıcaklığındaki yumurtaları kullanın diyor. Bu bir tavsiyedir. Demek bu cümleye göre cevabı bulacağız. Anahtar kelimemiz eggs, yumurtalardır. Şıklardan egg kelimesini bulalım. Bu kelime B ve D şıkkında verilmiş. B ve D şıkkında verilmiş. B şıkkında, yani B şıkkında ne diyor? Break the eggs into the baking powder. Yumurtaları kabartma tozuna ekleyin diyor. Bu olmaz. Tavsiye gelmez yani. D şıkkına bakıyoruz. Don't use cold eggs. Soğuk yumurtaları kullanma diyor. Evet, doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü tavsiyede de oda sıcaklığındaki yumurtaları kullanın demişti. Böylece kolay e, soru cevaplarını bulabileceğiz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Answer the question according to the dialogue between Angela and Bridget. Angela ve Bridget diyalogundaki e, diyaloğuna göre sorulara cevap verin diyor. Şimdi arkadaşlar biz direkt boşluğa bakalım. Boşluktaki bize e, sorumuz can you e, nokta nokta please ve cevabı it's Bridget Hopkins. Arkadaşlar bu boşluğun yani sorunu e, bu cevabın sorusu nasıl olmalı? Şıklara bakalım. A. Repeat that again diyor. Tekrar edin. Olmaz çünkü ismini ilk kez söylüyor değil mi? B. Hold on a moment. Biraz bekleyin diyor. Bu da olmaz. Üçüncü C. Tell me your name diyor. İsminizi söyler misiniz? Evet arkadaşlar. Doğru cevap bu. Çünkü ismi Bridget Hopkins'miş. D şıkkında ise spell your name, isminizi kodlayın diyor. Yani ismini ilk kez söylediği için kodlamasına gerek yok. Onun için doğru cevap C olacak. Tell me your name. Evet. Bugünkü dersimizdeki son cümleye bakalım. Aşağıdaki burada ne diyor? Answer the question according to the telephone screen and the text below. Telefon ekranına ve metne göre e, cevabı yanıtlayın diyor. Şimdi arkadaşlar soru. E, Frank has a new telephone. He wants to join the internet diyor. Frank e, Frank'ın yeni telefonu vardır ve o internete bağlanmak istiyor diyor. Ekrana bakalım. Networks, e, internet ağları, sounds, sesler, date and time, tarih ve saat, passwords, şifreler. Arkadaşlar, e, Frank internete bağlanmak istediği için doğru cevap E şıkkı olacak. Çünkü burada internetin resmi vardır.
Diğerlerine bakmanıza gerek yok çünkü doğru cevabı bulduk. Evet arkadaşlar, bu yöntemleri kullanarak soru çözme, e, soru çözmeye deneyin. İnşallah sınavda onda on alırsınız. Size şimdiden başarılar dilerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.